Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Ali Demirok ben. Bilgisayar programcısıyım aslen. Yalnız çocukluğumdan beri merakım olan çizimler, karikatür vesaireden sonra grafik işine yöneldik. Yüksekokuldan sonra tabelacılık, reklamcılık işlerine yöneldik. Seydişehir'de 12 yıldır bulunuyoruz. Ailem uzun yıllardır Seydişehir'de ama ben 12 yıldır buradayım. Sektöre girdiğimizde, Seydişehir'de reklam sektörüne girdiğimizde makine anlamında, imalat anlamında çok fazla bir şeyimiz yoktu. Seydişehir'in genel için söylüyorum. 12 yıl sonrasında Seydişehir'de bayağı bir makinelaşma oluşturduk. Bunlar dijital baskı makinelerimiz, plotter kesim makinelerimiz, lazer ve CNC kesim makinelerimiz birbirinden ayrı olarak mevcut. Bunlarla Seydişehir bölgesinde tabelacılık, grafik tasarımı ve dijital baskı işlerini yapıyoruz. Seydişehir bölgesinde diyorum çünkü biz Seydişehir, Bozkır ve Beyşehir üçgeninde çalışıyoruz. Bu bölge içerisinde totalde 12-13 tane reklamcı var. Ama bunların içerisinde en geniş kapsamlı çalışan ekip olarak, makineleşme olarak ve grafik tasarım olarak en geniş kapsamlı çalışan biziz. Bu alanlarda hizmet veriyoruz genel olarak.
Evet. Peki nelere dikkat ediyorsunuz bu hizmetleri sunarken?
Temel olarak yaptığımız iş herhangi bir reklamcının yaptığı işten farklı değil aslında ama biz işimizin içerisinde daha fazla grafik katabiliyoruz. Grafik konusunda hem ekip olarak hem makine teçhizat anlamında daha fazla grafiği müşteriye sunabiliyoruz. Görsel çalışmalarımızda olsun, imalat aşamasında olsun işin içerisine grafik katabiliyoruz. Bu bizim için büyük bir artı oluşturuyor. Rakiplerimizden ve piyasada bize hizmet isteyen müşterilerimiz açısından bu bizim için bir artı oluşturmuş oluyor. Özellikle dikkat ettiğimiz şey aynı işi aynı malzemeyle daha güzel bir halde müşteriye sunabilmek. Yani Seydişehir çapında bir alanda normal şartlar altında alabilecekleri grafikten daha iyi grafikler alabilmeleri. Örnek veriyorum, biz Seydişehir'e geldiğimiz güne kadar Seydişehir bölgesinde bir dergi, bir gazete dizgisi, web çalışması, animasyon çalışması gibi noktalarda Seydişehirlilerin ve bölgedeki insanların alabilecekleri bir hizmet yoktu. En yakın Antalya merkez ya da Konya merkeze gitmeleri gerekiyordu. Şu anda biz onlara bu konuda tümüyle hizmet verebilir durumdayız. Yani Seydişehir dışından hiçbir şekilde grafik ihtiyaçlarını görecek durumda değiller yani. Tamamını Seydişehir'de alabiliyorlar.
Evet, az önceki saydığınız unsurlar da sektördeki farkımızı doğuruyor diyorsunuz.
Doğrudur.
Peki yeni projeler var mı ilerleyen günler için?
Yeni projeleri sormanızdan korkuyordum. Yeni projemiz yok. <laughs> Yani Seydişehir çapında ulaşabileceğimiz en üst noktaya ulaştık. Bundan sonraki anlamda yeni proje olarak düşünülecek olursa Beyşehir'de bir çalışma alanı oluşturmayı planlıyoruz. Şu anda biz Beyşehir'e iş verebilir durumdayız. Buraya gidip ekibimizle montajımızı veya gerekli işimizi yapıp dönebiliyoruz ama bunu Beyşehir'de bir nokta oluşturup orada da yeni bir atölye kurmayı planlıyoruz.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz o zaman. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.